Evet arkadaşlar, bu videoda bir kızın e, incisinin çalındığını izleyeceksiniz. Ve bu videoyu sakın yapmayın. Nokta. Yani gerçekte yapmayın. Nokta.
Başladım. Ay, burada işim var. Yemeği dışarıda yerim. İnci. Her görüyorum ben galiba ya. Polis! Alo polis bey. Bir ihbarda bulunacaktım. İncim kayboldu. Ben şaşırdım galiba, durun. Hı. Alo polis. Yanlış numarayı aradım da pardon. Benim incim kayboldu da. Hı hı. Tamam. Ha siz şey ad adres mi? Tamam, kağıt alacağım. Annem, annem arayayım. Anne.
Alo?
Alo anne, benim eve gelsene. Sana anlatacaklarım var. Çabuk. Ay, ay.
Oh. Anne, anne. Anne gel.
Kalk be oturayım.
Anne ver.
Ben otururum.
Anne.
Neye gülüyorsun kızım?
Anne. Sinirim bozuldu. Sen de
Şu an çekiyorum ha, haberiniz varsa.
Tamam arkadaşlar, çok özür dilerim, devam ediyoruz. Tamam.
Anne sana verdiğim inci var ya. O kayboldu.
Senin... Ne?
O kayboldu.
Enes dur dur.
Dur. Anne, sana verdiğim inci var ya. O kayboldu. Anne gel.
Sen ne diyorsun? O benim çocukluk incimdi.
Anne. Anne. Anne ambulans mı? Anne, annem bayıldı. Çabuk gelin. Çocuğu. Dur dur, içine ettik. Ara ambulans mı? Annem, annem hasta oldu. Ya ölüyor. Adres. Tamam. Gel yani hadi. Dayan. Anne. Anne sen kambur hastası değil miydin? Anne. Anne. Anne.
Anne gözlüğünü bir şey
Bir şeyleri sanırım yanlış yapıyorum kızım. Git! İnciri çalan bendim. Onu sana teslim edemezdim. Ağzıma saç gibi. <laughs> Onu sana teslim edemezdim. Çünkü o inciri kaybedeceğini biliyordum. Polisi aradın. Hani polis? Hani? Geldi mi? Hayır. Ambulans hadi.
Dur dedim mi?
Ne yapıyorsun? Kork. Hani? Onların hepsini ben ayarladım. Polisleri, hepsini. O inciri kaybedeceğini biliyordum. Ve o incir hala evin içinde bir yerde. O dün gelen de hırsız bendim. Ve ben yirmi yaşındayım.
Kapatıyor.
Daha kapıyı açamasam bile.